Bugünkü konumuz oruç ve orucun önemi. Oruç, yani bir şeyin önemi tabi kendisinden mi kaynaklanır, kaynaklanır onu bilmiyorum ama Allahu Teala'nın yarattığı her şey, farz kıldığı her şey, yani bize emir buyurduğu ve yasak buyurduğu her şey Cenab-ı Hakk'a nazaran, yani ona baktığımızda elbette ki büyük bir önem arz etmekte. Aslında önemli olan Allahu Teala'nın kendisidir. Yani <clears throat> bunu zaman zaman ifade etmeye çalışıyoruz. Oruç Allah'tan önemli değildir. Namaz Allah'tan önemli değildir. Kur'an Allah'tan önemli değildir. Yarattığı hiçbir şey Hak Teala'nın kendisinden önemli değildir. Biz kendisini anlayabilelim. Bize yol olsun, o yolları efendim aşabilelim. Kendisiyle tanışabilelim. Kendisiyle efendim e, muradı neyse o halde olabilelim diye tüm taat-ı ibadat hepsi, yarattığı her şey buna hizmet etmekte. Cenab-ı Hak bunu anlamayı bizlere nasip eylesin. Oruç da onlardan birisi, en ehemmiyetlilerinden bir tanesi. Bu açıdan Allah'ın yarattığı hiçbir şey aslında çöp değildir. Hele ki böyle farz kıldığı, üzerimize yazdığı, size yazıyorum, size efendim bunu farz kılıyorum buyurduğu bir ibadet asla efendim ikinci, üçüncü plana atılacak, yapsam da olur, yapmasam da olur nevinden değerlendirilecek bir şey tabii ki olamaz da yani. <clears throat> Bunun öneminden bahsetmek de aslında önemini ortaya koymak demek değildir. Bunu da başta bir söylemiş olalım. Önemli olan Hak Teala'nın efendim ehemmiyetini anlayabilmek. Büyüklerimizden birisi buyurmuş ki, ismini getiremedim. Nice oruçlular vardır ki, nice oruçlular vardır ki onlar oruç tutmam, tutmuyor, oruç değiller o anda. Ama nice oruç tutmayan var ki oruçlar. O kıvama gelmişler yani. Önemli olan Allahu Teala'nın emri şerifinde efendim oruçtan neyi kastetmişse onu yakalamak. Tabii ki oruçsuz bu olmaz yani. Ama bunu böyle yerine getirebilenler de varmış. Bizi şimdi zahiri de batını da ilgilendirdiği için Şimdi kalkıp diyemeyiz ki efendim oruçtan önemli olan efendim e, bir e, Hak Teâlâ'nın e, emir buyurduğu takvayı elde etmek. O zaman ben takvayı elde etmeye bakarım diyemeyiz. Allah-u Teala bana buradan gel buyuruyor. Yani benim senden istediğim bu yoldan gelmen ki en kestirme yol burası buyurduğu bir ibadet. Cenab-ı Hak hakkıyla yerine getirmeyi nasip eylesin. Evet. Dün vekalede geçen bazı bir büyüklerimizden, Efendi Hazretlerinden ifadeler vardı. Onlardan biraz özet yapmaya çalıştım. Duymayanlar için de hem bir tekrar olsun. Onları böyle aktarmaya gayret edeceğim. Cenab-ı Hak istifade etmeyi nasip eylesin. Evet, oruç ve sair ibadetlerden asıl kasıt Allahu Teala ile geniş bir ilişki içerisinde ilişkinin derinliğini anlamak. Büyüğümüz böyle buyuruyor. Allah ile ilişkinin geliştirilmesi. Şimdi burada e, ana problem sanki böyle e, daha giriş yapmadan caminin içini tarif etmek, efendim tanıyabilmek zor olduğu gibi bizde başta şöyle bir problem var insanlarda. Ee, sizleri tenzih ederim. Allah ile ilişkiye girmek istiyor muyuz? Allah ile ilişkide olduğumuzun farkında mıyız? Esas konu burası. Böyle bir ilişkinin farkında olmadığım için Hak Teala ile ilişkideyim, değilim, ilişkim derinmiş, değilmiş, aslında bunun da çok ehemmiyeti bu sefer olmuyor. Anlayamıyorum yani. Cenab-ı Hakk'ın anda yetmiş defa nazar eylediği, benimle böyle bir ikili ilişkiye girdiği, her halimi yarattığını düşündüğümde, düşündüğümüzde Cenab-ı Hakk'ın benimle nasıl bir ilişki kurduğunu, beni hiç başıboş bırakmayacağını, efendim fuzuli hiçbir şey yaratmadığını, bunların tabi ayetlerini ehli olanlar tabii ki biliyor. Efendim bütün bunları ortaya döktüğümüzde, böyle baktığımızda Allahu Teala'nın sanki sanki insan tarafından neredeyse hiç anlaşılmadığı, belki de anlaşılamayacağı birçok insan tarafından, insanların ekseriyeti tarafından anlaşılamayacağı fark ediliyor. Çünkü Hak Teala ile ilişki içerisinde olduğunun farkında olan sayısı, farkında olanların sayısı oldukça az. Şimdi burayı atladığımda ne namazın ehemmiyeti kalıyor, ne orucun önemi kalıyor. Bu sefer namazı ben spor diye yapabiliyorum. Bu sefer e, namazı ben vakitlerimi daha iyi dizayn edebilmek için, e, Veya cennette bir yere geçebilmek için, bir mertebe atlayabilmek için böyle e, tali olan hedeflere yönelebiliyorum. Anlayamadığım için de bu sefer bana namaz yük gelebildiği gibi günümüzde hele ki efendim belki bir araştırma yapılsa efendim e, dünya Müslümanları arasında e, orucun da ehemmiyeti gitgide azalmış ve oruç tutanların sayısı da oldukça azalmış. Bir seferinde Hacı Hazretleri ile umre nasip olmuştu. Cenab-ı Hak inşallah tekrar ihvan ile gitmeyi hepimize nasip eylesin. Öyle buyurmuşlardı ki bir gün Ramazan'ın tam böyle sıcak günlerinde efendim umre yapacağız. Gündüz vakti. Umremizi yaptık, yapıyoruz. Neyse tavafımızı yaptık, sahaya geçtik. Sahada e, tabii zor yani. Şıpır şıpır terliyor. Herkes böyle sırılsıklam olmuş. İnsanların kimisi bakıyoruz ki sulara doğru yanaşmış, böyle abdest alanlar, kendini serinletenler, böyle e, milletini söylemeye gerek yok ama oraya sahaya gelen, umreye gelen, ihramlı olan birçok insanın da ağzını verip su içtiklerini gördük. Soruyorsun niye su? Ya Ramazan'da orta, Ramazan'ın ortasındasın, umreye gelmişsin. Bir tane değil, on tane değil, yüz tane değil, belki tonlarca insan yani artık sayısını söylemeye gerek yok. Şaşırdık. Niye böyle yapıyorsun? Ee, umre şu vakitte zor olduğu için orucu sonra da kaza ederim diyor. <laughs> Yani Allah'ın farz kıldığını ötelemek, Allah'ı anlamamakla ilgili, Cenab-ı Hakk'ın emrini anlamamak, yasaklarını anlamamak, Cenab-ı Hak ile ilişkiyi anlamamak anlamına gelmekte. Yani kişi kendisini nereye koymuş? Efendim, umreden elde edeceği sevap ile yetiniyor, yetiniyor yani. Sanki Cenab-ı Hak böyle bir hesap kitap içerisine girecek. Bana ne kadar getirdin sevap, ne kadar yapamadın, gel şunları bir tartalım. Hayır, bizim Rabbimiz öyle değil. Buyuruyor ki Bismillah. Yani rahmetinin genişliğini anlatmaya gücümüz yetmez tabii. E, nefislerine zulmeden kimseler için buyuruyor Bismillah. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim. Ey nefislerini harcayan, nefislerine yazık eden, haddi aşanlar. La taknadu min rahmetillah. Ey kullarım diye onlara yine ya ibadiyellezine esrafu diyor. Ey nefislerine zulmeden, haddi aşan kullarım diye sahip çıkması var.
Yani Allah-u Teala birine, üçüne, beşine bakmayacak bir insan. Sen yeter ki Cenab-ı Hakk'ı tanı, Hak Teala'dan ümidini kesme. La taknadu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidi kesmeyin. Ben buradayım ya. Kime karşı yapıyorsun bu günahları? Bana karşı. Beni bil, ben affederim. Sen beni bir bil. Öyle. Bu Ramazan'da Allah'ı bilme Ramazanı olsun. Bilmeye başlama Ramazanı olsun inşallah. Orucumuz böyle olsun. Ya Rabbi, ben seni şimdiye kadar bilemedim. Belki bundan sonra da gereği gibi tanıyamayacağım. Ama biliyorum ki sensin. Sen varsın. Senden başka gideceğim hiç kimse yok. Sana muhtacım. Benim kimsem kalmadı ya Rabbi. Bu eda ile, bu yalvarış ile taat-ı ibadetimizi, günlerimizi, Ramazan-ı Şerifimizi geçirmeye gayret edelim inşallah. Oruç, efendim, nasıl ki bir ibadet, bir ibadete başlarken bir hazırlık yapıyoruz. Namaz mesela, bir abdest alıyoruz. Efendim, e, oruç da Allah ile bir araya gelmenin hazırlığı olarak düşünülebilir. Cenab-ı Hak ile bir araya gelmenin bir yolu. Yani zaten bir aradayız, uzaklık, yakınlık tabii ki yok ama bunun farkına varmanın da bir yolu oruç. Cenab-ı Hak bunu anlamayı da nasip eylesin. Hak Teala'ya o ilişkiye hazır hale gelmek. Arapça kelimesi olarak zaten bildiğiniz üzere savm, sıyam denmekte, tutmak demekte, demektir. Tutmak ne demek? Yani neyden tutuyorsun kendini? Biz şöyle anlıyoruz: yemekten, içmekten, cinsel ilişkiden ve Allah-u Teala'nın helal haram kıldığı bazı şeylerden insanın kendisini iyice zaten haramdan tutacaksın da kendini, bazı helallerden de yine kendini tutman anlamına gelmekte. Ama sanki oruç böyle e, misafiri tutmak ya da misafirde kalmak gibi ya da efendim Allah'ta kalmak gibi. Oruç bizzat Cenab-ı Hakk'ın kendisinde kalmaya gayret etmek. Bende kal. Böyle mesela bazı hastalıklar oluyor. Baygınlıklar, baygınlık geçirecek hasta mesela. Doktor diyor bende kal diyor. Dikkat et diyor. Bana bak diyor. Bu halin geçecek diyor. Ha, ne anlıyoruz? Biz de Allah'ta kalmaya gayret etmeliyiz. Tuttuğumuz oruç ile, kıldığımız namazlar ile, efendim bunlar hep Allah'ta kalmaktır. Allah'ta kalamadığın ibadet.
Ne olursa olsun. Okuduğun Kur'an, çektiğin tesbih, efendim tuttuğun oruç, kıldığın namaz ne olursa olsun Allah'ta kalamadın mı olmuyor. İşte Allah'ta kalmanın en güzel yollarından bir tanesi oruç. Seni meşgul edecek yemekten, içmekten ve farklı helallerden efendim seni bir tarafta tutacak, yani Allah'ın tarafında tutacak bir ibadet. Oruç bu manasıyla da çok ilginç bir ibadet. Evet. Oruç belki de oruç belki de <laughs> yani tabirlerim inşallah anlaşılıyordur veya anlaşılacaktır. Allah'a karşı tuttuğumuz, nasıl ifade edeceğimi de tam bilmiyorum. Allah'ın kendisine, zatına karşı tuttuğumuz efendim Allah orucunu bozmaktır. İnsanlar şu anda belki de Allah orucunu tutuyor. Böyle oruç tutarak değil. Yani gaflet ile sanki Allah'a karşı bir oruç tutmuş. Yani yemeden içmeden kesilme var ya oruçta. Sanki insanlar hayatı boyunca Allah'tan uzak kalma, gaflet içerisinde olma yolu ile Allah'a karşı bir oruç tutmakta. İşte Ramazan-ı Şerif ve tuttuğumuz bu oruç, o orucu bozma orucu. Allah'ta kalma orucu, Cenab-ı Hak'ta Cenab-ı Hakk'ı bilme, onunla yaşamayı yeniden hatırlama. Şimdi Ramazan-ı Şerif geldiğinde böyle birçok camide, birçok beldede efendim bunları duyuyoruz cemaatimizden. Ya hocam kendimize geldik. Bir daha şöyle maneviyatımız yeniden canlandı. Kalbimi hatırladım. Ruhum rahatladı. Zihnim çok acayip oldu. Heh. Demek ki Allah'ı hatırlama da böyle oluyor. Eşkıyalardan birisi yol kesmiş de büyüklerden birinin yolunu hacca giderken o kervanda o büyüklerden birisi de varmış. Neyse alacaklarını almışlar, bu esirleri götürmüşler kendi yerlerine. Akşam olmuş, yemek yiyecekler. Herkes yemeğini açmış yiyor fakat bir tanesi, özür dilerim gündüz vakti, iftar vakti değil, gündüz vakti Bir tanesi yemiyor. Bakıyor ki bu eşkıyanın başı, büyüklerden olan o zat gidip yaklaşıyor, herkes yiyor, sen niye yemiyorsun diyor. O diyor ki ben diyor orucum diyor. Gülüyor üzerine, diyor ki Subhanallah diyor. Bu kadar eşkıyalık yap yap yap, ondan sonra kalk de ki orucum, yani birbirine çok ters. Olsun diyor hocam diyor. Allah'la bir bağlantın mutlaka olacak diyor. Allah'la bağlantın mutlaka, bir bağlantın mutlaka olacak. Çok garibine gidiyor o büyüğümüzün ve hacca gittiğinde bir de bakıyor ki Kabe'ye yapışmış, orada Allah-u Teala'ya yalvarıyor. Hayırdır, ne işin var burada? Benden önce gelmişsin diyor. O oruç var ya, tuttuğum oruç beni buraya getirdi. Yani Allah ile bir bağlantı, bir efendim ilişki kurmaya gayret edelim. Cenab-ı Hakk'ın emirlerinden hiçbirisini küçümsemeksizin, bundan ne olur ki demeksizin mutlaka ama mutlaka Allah ile ilişkimizi sıkı tutmaya gayret edelim. Hak Teala seni muhatap alıyor, bari diyor efendim oruç tutarak da ben böyle bir yol seçeyim. En sonunda da Kabe-i Muazzama'ya ulaşıyor. Halk arasında bir söz vardır efendim, ağız kokusunu çekmemek. Orucun ehemmiyetinden bahsetmeye gayret ediyorum. Ağız koku, kimsenin ağız kokusunu çekmez kimse. Yani en yakını bile olsa efendim, yani yükünü çekmez. Zahiri manada da ağzı kokuyorsa ağzının kokusunu çekmez. Ama Hak Teala Hazretleri buyuruyor ki oruçlu benim için yemesini, içmesini kesmiş, o ağzı kokuyor ya, Allah'ın katında o ağız kokusu miski amberden daha güzel kokuyor. Cenab-ı Hakk'ın kend, sırf kendisi için yapılan bir ibadete verdiği değer de bu. Dünyada kimse kimsenin ağız kokusunu çekmezken Cenab-ı Hak sanki buyuruyor ki oh be, mis gibi kokuyor, misk gibi kokuyor, ondan daha güzel kokuyor. Sen ona bak. Evet. Oruçlarımızı, şimdi oruç tutuyoruz. Vaktimizi bazen nasıl geçireceğimizi şaşırıyoruz. İftarda efendim güç bulunca sanki bir şeyler yapacağız diye günümüzü bazen gün edebiliyoruz. Bu da oruca efendim nasıl baktığımızın bir göstergesi olabilir. Kimisi kahvede bekliyor. Efendim oyunda oynamıyor, elinde tesbih böyle sallaya sallaya. Kimisi telefonun başında, kimisi televizyonun başında bir efendim öyle oruç tutuyor yani. Bizim büyüğümüz buyuruyor ki oruçlarınızı onsuzluk ile yani gaflet ile zedelemeyin. Oruç öyle tutulmaz.
Oruç sadece zahiri manada belli şeylerden kendini geri tutmak demek değildir. Evet. Sonradan gelenler için tekrar ediyorum. Konumuz orucun önemi, önemli olan Hak Teâlâ'nın kendisidir. Bu yüzden oruç önemli. Bu yüzden oruç önemli. Nebi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyorlar ki Men sâme ramadâne imanen ve ihtisaben. Bu hadis-i şerifi sık sık duyacaksınız, duyarsınız Ramazan-ı Şerif'te özellikle. Kim Ramazan'ı iman ederek, inanarak ve hesap ederek, sanki hadis-i şerifte efendim birçok insanın Ramazan-ı Şerif'in neler getirdiğine inanmadan tuttuğuna işaret var. Ya zaten oruç nasıl tutulur? Allah-u Teala'dan bir beklenti olur. Yani Cenab-ı Hakk'a karşı ben bunu yapıyorum. Yoksa niçin kendim aç kalayım ki? Tabii ki Allah'ın emri olduğu için, ama Cenab-ı Peygamber Aleyhisselam buna rağmen buyuruyor ki men sâme ramadâne imanen, inanarak, Allah'a inanarak, Allah ile olduğunu bilerek, Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin sana geldiğini farkına vararak, bunun farkına vararak ve ihtisaben, ve bir takım hesaplara girerek, nasıl bir hesap? Allah ile pazarıyla. Ya Rabbi benim bir şeyim yok. Şuraya bak ki aciz bir kulum, şöyle sekiz on saat oruç tutacağım da sen bana bir şeyler vereceksin. Sen bunları bir şeye say ya Rabbi. Sen bahane Allah'ısın ya Rabbi. Hesap etmek demek bu demek. Sırf Allah'tan bir şeyler beklemek demek. E ne oluyor? غُفِرَ لَهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ زَنْبِ. O kulun geçmiş ömrü, bırakın zembi, geçmiş ömrü temizlenir, bağışlanır, tertemiz çıkarsın. Ramazan-ı Şerif'ten öyle çıkarsın ki, ha şimdi kulluğa bir daha başla. Oruç bize bu duyguları vermesi gereken bir ibadet. Yoksa oruç, efendim, bazısı şunun için tutuyor. Tabi bunları duyuyoruz. İyi bir rejim. Yani üç beş kilo verirsin, rahatlarsın. Zihnin daha iyi çalışır. Gözlerin berraklaşır. Evet, bu tür faydalar da var yani. Ama oruç demek o demek değildir yani. Kim ki, kim ki Allah'ın rızasının dışında bu tarz efendim niyetler beslerse bunlara akaidde hedefte şirk demişler. Ağrazda şirk. Yani garazın, hedefin yanlış seçmişsin sen.
Hedefin Allah olmalıydı. Zayıflamak olmamalıydı. Fakirlere yardım olmamalıydı. Yani amaç bunlar değil. Amacın hepsi, bütün hedef Hak Teâlâ'nın bizzat kendisi olmalı. Oruç peki kimlere farz? Oruç kimlere farz? Burada fıkıh dersi işlemiyoruz tabii ki ama yine de fıkhen bir şey de söyleyelim. Oruç akıl baliğ olmuş, ergenlik çağına gelmiş yani akıllı olan her bir kimse mukim olacak, yani seferde olmayacak, sağlıklı kadın erkek herkese farz. Tamam. Akıllı demek ne demek yani? Akıllı. Yani siyahı beyazdan ayıran, paraları seçen, on lira nedir, yirmi lira nedir bunları seçen değil, yok değil. Akıl demek manevi olarak işin batınına baktığımızda büyüklerimiz öyle buyurmamış. Akil demek başka bir şey, Allah'ı bilen demek. Allah'ı bilme yaşına gelmişsin ama bilmiyorsun. Yaşın belki elliyi altmışı bulmuş ama halen daha birçok şeyi dinlememişsin, duymamışsın. Duymuş olsan bile, dinlemiş olsan bile farkına varamamışsın Hak Teâlâ'nın. Akil demek bu demek. Sonra baliğ. Neye baliğ? Hakka baliğ olmuşsun. Yani artık Cenab-ı Hakk'ın efendim memnuniyetini kazanacak, Allah'ın yüzünü güldürecek bir yaşa erişmişsin sen artık. Akıl baliğ demek bu demek. Yoksa efendim akıllı mı bu adam? Akıllı. Baliğ mi? Baliğ. Tamam, oruç sana farz. İyi. Öyle değil yani. Ramazan-ı Şerif'te sık duyduğumuz ayetlerden bir tanesi efendim orucun farz kılınmasıyla ilgili. Oruç bir kere hocalarımız ifade etmiştir ama tekrar olsun. Efendim Bedir Savaşı'ndan önce öyle hatırlıyorum. Hemen birkaç ay önce Şaban, Şaban-ı Şerif'te farz kılınmış bir ibadet. Efendim daha önceki milletlere de farz kılındığını Cenab-ı Hak ayet-i kerimede ifade eylemiş. Bismillah ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Ey iman edenler, oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı buyuruyor Cenab-ı Hak. Niye? Umulur ki takvaya erişesiniz. Şimdi orucun farziyeti hakkında bir sıkıntı yok. Yani hüküm olarak bir efendim bir tereddüt yok. Tamam, İslam'ın şartlarından bir tanesi ama oruç niye farz kılındı? Şimdi namaz niye var? Oruç niye var? Zekat niye var? Acaba bu ibadetleri yerine getirirken bu niyeleri de, bu hedefleri de gerçekleştirebiliyor muyum? Esas olan bu. Oruç ile Esas varılması gereken nokta takvaya erişebiliyor musun, erişemiyor musun? Takva sahibi olabiliyor musun? Yani ibadet ve taat ile takvaya erişilmez ama yani bunlar birbiriyle tabi e, ilişkili, zincirleme diyelim yani. İbadet ve taat takvanın neticesi olduğu gibi belki takvanın neticesi olduğu gibi tam tersi de düşünülebilir. Yani burada sözü uzatmaya da çok gerek yok. Oruç ile esas murat takvaya erişmendir. Ramazan-ı Şerif'in başında, Ramazan-ı Şerif'in başında ki Ahmet ile Mehmet ile Ramazan-ı Şerif'in sonundaki Ahmet Mehmet aynıysa bu oruç biraz olmadı gibi. Yani öylesine tutulmuş bir oruç haline gelir. E takva ne peki? Takva öz itibariyle Allah'ı derince sevmek demektir. Cenab-ı Hakk'a sevgi duymak, aşk duymak, efendim onun bütün emirlerini kendisi gibi sevmek demektir. Cenab-ı Hakk'a sevgin artıyor mu ibadet ve taat ile? Sen ona bakacaksın. Oruç ile ibadet, efendim sair ibadet ile efendim sevgin artıyor mu, artmıyor mu? Cenab-ı Hak sevgimizi ziyade eylesin inşallah. Evet. Yok eğer böyle değilse e, oruçlarımızı bir gözden geçirelim inşallah. Eğer bana kıldığım namaz bıkkınlık veriyorsa, tuttuğum oruç bıkkınlık veriyorsa, okuduğum Kur'an bana bir yorgunluk veriyorsa, yani yeter diyorsan, efendim hoca efendi az bir iki dakikada namazı uzattı, aa bu camide de hatimle kılınıyormuş, ne işin var diyorsam, yani böyle ibadeti niçin yaptığımı bir gözden geçirmeliyim. Ben daha niçin yaşıyorum bunu bir gözden geçirmeliyim. Allah-u Teala hayatını şuurlu şekilde yaşayan Müslümanlardan eylesin hepimizi. Cenab-ı Hak neyi ne için yaratmış ise onu öyle anlayıp sair ibadet ve taatimizi dergâh izzetinde kabul eylesin. Ramazan-ı Şerif'tir. Efendim, dünya Müslümanlarını da unutmayalım. Kendimizi unutmayalım. Evlad-ı iyalimizi unutmayalım. Hak Teâlâ'yı unutmayalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı unutmayalım. Onlarsız bir hayatın bize neler getireceğini asla unutmayalım, unutmayalım. Oruç önemli ama esas önemli olan Allah'ın zatıdır. Hak Teâlâ imanımızı kamil, amellerimizi salih eylesin. Rızasına uygun yaşamayı cümlemize lütuf buyursun. Amin. Bi hürmeti seyyidil mürselin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.